Merhaba, yepyeni bir bölümle Sinebox'ta karşınızdayız. Türkiye sinemalarında izlediğimiz pek çok film kıyasıya bir rekabet yaşıyor. Bakalım hafta sonu elde edilen seyirci açılış rekoru sıralamasına göre birincilik hangi filmde?
And Dad, what's going on here?
Over the years at our family gatherings, you two show up and you ruin it. I want you to bring a date to your sister's wedding.
Geçtiğimiz hafta vizyona giren üç filmden biri olan Mike and Dave Need Wedding Dates yapımı son sıradan box office listesini açıyor.
We don't want you showing up stag and riling each other up. We don't rile each other up. We never get riled up!
We'll shape up for you, Jeannie.
Yönetmenliğini Jack Szymanski'nin üstlendiği başrolde sevilen komedi oyuncusu, genç kızların sevgilisi Zac Efron'u gördüğümüz ve ona kardeşi rolünde Adam Devine'ın eşlik ettiği yapımda Anna Kendrick ve Aubrey Plaza'da oynarken filmi beş bin dört yüz elli sekiz kişi seyretti.
Is it okay?
Oh, she looks like burn victim Barbie. And you're Black Ken.
Throw it down.
For troubles without number surround us. Love and your truth protect us. For here lies the dead, dust of the earth.
Box Office listesinin ikinci sırasına bir Stephen King romanı uyarlaması olan The Cell oturuyor.
Good
iki bin altı basımı bu çok satan aynı adlı romanı sinemaya uyarlayan yönetmense Paranormal Aktivite ikinin yönetmeni Todd Williams.
always conquers evil. I believe that.
John Cusack ise yazar Stephen King'in roman uyarlamalarının üçüncü kez başrolünde. Ona eşlik eden isimse Samuel L. Jackson. İkiliyi bu haftaysa on bin altmış üç kişi seyretti.
No, it's not. You know that is not your son. Clay, no!
He's Tarzan. You're Jane. He'll come for you.
Box Office listesinin birinci sırasında beklenen yaz filmlerinden biri olan The Legend of Tarzan bulunuyor. yüz seksen milyon dolara David Yates tarafından çekilen bin dokuz yüz on iki imzalı Tarzan of the Apes romanında ilk kez ortaya çıktığından beri oldukça uzun bir yol kat eden Tarzan'ı Alexander Skarsgard, Jane ise Margot Robbie oynarken yan rollerde ise Samuel L. Jackson, Christoph Waltz ve Djimon Hounsou gibi aktörler bulunuyor. Tarzan'ın yeni macerasını bu hafta sonu seksen sekiz bin dört yüz otuz bir kişi izliyor. Geçtiğimiz haftanın büyük filmleri listenin ilk beşinde sıralandı. Haftaya yepyeni bir listeyle tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.